Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Limak Doğu Anadolu Çimento'yu inceleyeceğiz. Limak'ta son durum ne? Teknik olarak bakalım. Hissenin fiyat grafiğine bakıldığında halka arz sonrası kısa vadeli bir yükseliş gerçekleştirerek kırk bir doksan dört seviyesine kadar çıktığını görüyoruz. Ancak Mart ayı sonrası da mavi kanalda gördüğünüz gibi bir düşüş hareketi başlatıyor. Fiyat aşağı yönlü hareketlerini sürdürerek on dokuz otuz dört seviyesine kadar geliyor. Haziran sonrası burada bir destek, destek sonrası tepki, tekrardan geri çekilme derken burada kısa vadeli güzel bir trend oluşuyor. Burada zaten yükselen dipleri de görüyorsunuz. Ardından da yirmi sekiz elli sekiz, yirmi sekiz elli iki bölgesine kadar çıkmayı başarıyor. Burada trend devam etmiyor. Momentumda bir oluşan kayıpla da birlikte hisse tekrardan yirmi iki elli iki bölgesine kadar çekiliyor. yüzde ellilik bir yükseliş, yüzde yirmilik bir düşüş yaşıyor. Kapanış fiyatı da yirmi üç sıfır iki bölgesinden gerçekleşiyor arkadaşlar. Şimdi orta ve uzun vadede düşünen arkadaşlar, Limak tarafında pozisyon almayı düşünen arkadaşlar bu bölgelerden kademeli alımlar gerçekleştirebilir. yirmi üç yirmi iki bölgesi Limak için alım için uygun seviyeler arkadaşlar. Yani orta ve uzun vadede tutacaksanız bu seviyelerden bir kademe, özellikle düşüş olursa on dokuz yirmi bölgesinde bir geri çekilme görürseniz de bir kademede buradan alırsanız güzel bir ortalama yapmış olursunuz. Kısaca şu anki bulunduğu seviyelerden alabilir. yirmi üç yirmi iki bölgesinden alım gerçekleştirip eğer yirmi dördün üstünde kalırsa bekleyip bu kanalın kırılmasıyla birlikte yirmi sekiz elli bölgesinden satış yapabilirler. Bu da size arkadaşlar kısa vadede yüzde yirmiye yakın bir getiri sunacaktır. İsteyen buradan risk alır, isteyen toplama yapar arkadaşlar. Tamamen sizin tercihiniz. Bu bölgede çok beklemek istemiyorsanız yirmi iki ellinin altında da stop loss seviyesini kullanabilirsiniz. Trade eden arkadaşlar için söylüyorum. Burada görüntü negatif. Burada her ne kadar bu düşen kanal kırılımı sonra bir tepki gelse de şu anlık şurada başlayan trend hareketi trend çizgisinin dışına çıkmış ki bu görüntüyü negatif olarak yorumlarsak yanlış olmayacaktır. Bu negatif görüntü, yani alçalan kanal hareketini terse çevirmesi için yirmi dördün üstünde fiyatlama ihtiyacımız var. yirmi dördün üstünde ilk etapta yirmi sekiz bölgesi hedef olur. Kısacılar buradan satış yapabilirler. Bu dirençten illaki tekrardan satış olacaktır veya bir kademe üstünden satarlar ama tuzakla birlikte fiyat tekrardan geri çekilmesi mümkün. O yüzden kısaca buradan satsın. Ancak yirmi sekiz ellinin üstünde günlük kapanışlar görürseniz ve burada da biraz hacimlerde de bir artış yaşanırsa arkadaşlar orta ve uzun vadeli arkadaşlar kesinlikle beklesin. Çünkü yükseliş hareketi kaldığı yerden devam edecektir. Bu düzeltme hareketi bittiğinden dolayı direncin aşılmasıyla birlikte tekrardan yükseliş hareketi devam edecektir. Beklemeniz daha iyi olacaktır. Kısacılar satarsa iyi olur. Orta ve uzun vadeli kademeli alımlar yapan arkadaşlar yirmi sekizin ellinin üstünde beklerlerse daha iyi olacaktır. otuz iki devamında da kırk bir doksan dört seviyesi orta vadede hedef olacaktır. Kısada yirmi dördün üstü pozitif, yirmi sekiz otuz iki bölgelerine yükselişler göreceğiz. Bu iki direnç üstünde fiyatlama görürsek de orta vadede kırk bir doksan dört, devamında da yani uzun vadede elli sekiz seviyesi Limak tarafında hedef fiyat olarak takip edilebilir. Bu dirençlerden satışlar olur arkadaşlar. O yüzden her daim söylüyorum videolarda, kendi pozisyonunuza göre, kendi vadenize göre durumunuzu yani pozisyonunuzu gözden geçirin arkadaşlar. Bu dirençlerden oluşan satışlar sonrası mesela çok fazla bir geri çekilme olmazsa, şuradaki gibi kuvvetli bir hareket başlamazsa trend kaldığı yerden devam eder, elli sekiz hedef olur. Ama burayı geçmekte zorlanıyor, direnç üstü fiyatlama yapamıyorsa e, yüksek bir kar realizasyonu da görmemiz mümkün arkadaşlar. O yüzden kırk bir doksan dördü geçerse uzun vade elli sekiz seviyesi, yirmi sekiz otuz dört otuz ikinin üstündeki fiyatlamalarda kırk bir doksan dört yani kırk iki seviyesi orta vadede hedef fiyat olarak beklenebilir arkadaşlar. Limak bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.